Aslında senin de yayının başında söylediğin Nelsson'da çok büyük ilgi var. Zaten sürekli konuşuyoruz Sacha Boey ve Nelsson'u. Bugün de Tottenham'a şeklinde 25 milyon euroya Tottenham'a şeklinde manşetler atılmış. Sen istersen Nelsson'un bu transfer sürecini, ilgilenen takımları bize aktar.
Şimdi Nelsson'la ilgili hep söylüyoruz. Yani çok fazla teklif var, çok fazla taliplisi var, çok fazla arayan soran var Nelsson için diye. Ama artık işler somut bir noktaya geldi. Yani geçen sene de somuttu ama Galatasaray'ın kabul edebileceği düzeyde ya da Galatasaray'ın aklını çelebilecek düzeyde teklifler yoktu. Sevilla'nın bir teklifi oldu. O da işte bonuslarla 15 milyon euro gibi bir şeydi. Galatasaray'ın kabul etmeyeceği bir teklifti bu. Bu sene itibariyle artık Nelsson için o hedeflenen rakamlara ulaşılacak gibi gözüküyor. Hedeflenen rakam ne? 25 milyon euro. Zaten oyuncu ilk sözleşmesini Galatasaray'la imzaladığında serbest kalma bedeli olarak kondu bu 25 milyon euro. Erdem Bey'in Londra'daki işte dedik ya transfer zirvesi, transfer görüşmesi için Londra'ya gidiyor diye. En önemli gündem maddelerinden bir tanesi de Nelsson için Tottenham'la yaptığı görüşme. Tottenham kulübü resmi olarak artık Nelsson'a talip olduklarını ve Galatasaray'ın beklentisini soruyor. Erdem Bey de beklentilerinin zaten <laughs> sözleşmede yazdığını söylüyor açıkçası. Yani 25 milyon euroluk rakamla bunu açık açık söyleyebiliriz diyor. Tottenham'ın da yani şu anda buna çok uzak olmadığını, yani bu rakamı ödemeye çok uzak olmadığı bilgisi var elimizde. Oradaki görüşmeden edindiğimiz bilgi bu yönde. Tabii ki masada üçüncü kişi <laughs> olarak oturmuyorduk ama en azından edindiğimiz bilgi bu yönde. 25 milyon euroyu ödemeye çok uzak değil gibi Tottenham. Görüşmeler devam edecektir. Biraz daha temaslar yapılacaktır. Yine tabii oyuncu tarafıyla da görüşecek muhtemelen Tottenham cephesi ama sanki yani o 25 milyon euro bana biraz fazla geliyordu açıkçası. Yani şimdi taraftarlar bana kızabilir bunu söylediğim için ama ülke gerçeğinde yani Türkiye'den satılan bir oyuncu, özellikle de bir savunma oyuncusu için 25 milyon euro çok kolay ödenebilecek bir rakam gibi gelmiyordu. Ama Tottenham beni yanılttı <laughs> açıkçası bu konuda. Yani o 25'e Nelsson satılacak gibi gözüküyor bu transfer döneminde. Ama dediğim gibi tek teklif Tottenham'dan değil, başka kulüplerin de ilgisi var. Galatasaray'da diğer teklifleri de, diğer ilgileri de değerlendirip ona göre net bir karar verecek. Sadece Nelsson değil, Sacha Boey için de bir görüşme yaptı Erdem Bey. Sacha Boey için de Arsenal'ın talip olduğu bilgisi var. Arsenal'ın bir teklif yaptığı bilgisi var. O Nelsson kadar yüksek değil. Yani 15 milyon eurolar civarında olduğu söyleniyor Sacha Boey için Arsenal'ın önerdiği rakamın. Galatasaray buna çok sıcak değil. Yani 15'e Boey'i bırakmaya çok niyeti yok. Minimum belirlenen rakam, minimum beklenti 20 milyon euro civarında. Eğer oralara çıkan bir teklif olursa o zaman daha ciddi bir şekilde masaya oturulur Boey için de.
Bir taraftarımızın çok masum bir sorusu var. Chelsea'den bize ekmek çıkar mı? <chuckles> Biz de bunu sana soralım.
<laughs>
Chelsea'den Galatasaray'a ekmek çıkar mı?
Çıkabilir, niye çıkmasın? Yani Chelsea'den de ekmek çıkabilir. Onun dışında daha önce de söyledim. Yani bu işte Premier Lig'den bu sene Southampton zaten düştü. Düşmesi muhtemel ya da sezon sonunda düşecek takımlardan da Galatasaray bir fırsat kovalayabilir. Oradan orta saha için işte Rashica konusu henüz belli değil. Belki kanat rotasyonu için. Orada önemli isimler var. Yani ben geçen yayında taraftar biraz oraya baksın dedim. Ben de baktım tabii ki. Yani böyle beni heyecanlandıran isimler oldu. Muhtemelen onlar için de fırsat kovalayacak Galatasaray.
O zaman istersen şöyle diyelim, belki isim isim gidemiyoruz şu aşamada ama Galatasaray hangi noktalara transfer yapacak? Yani Erden Timur'un zaten çalışmaları var dediğin gibi. Takımın kilit oyuncuları da var. Onların da kalınması isteniyor aslında takımda. Ama olası ayrılıklar halinde hangi bölgelere transfer öncelik durumunda şu anda?
Şimdi yani mevcut kadro üzerinden gidelim. Henüz daha kimsenin satılmadığı hali üzerinden gidelim. Bir kere Galatasaray bir tane forvet alacak. Kesin. Yani Icardi'den bağımsız olarak bunu söylüyorum. Çünkü Gomis'le yollar ayrılıyor. İşte Barış Alper'i belki forvet rotasyonunda düşünebiliriz ama bir tane, hatta belki iki tane bile olabilir. Belki bir tane yerli isim böyle üçüncü forvet gibi değerlendirilebilir. Ya bir ya iki tane forvet oyuncusu alacak Galatasaray. Orta sahaya transfer yapılacak. Orta sahaya da iki tane oyuncu düşünülüyor. Yani bir tanesi daha böyle Oliveira'nın ikamesi gibi olabilecek bir isim. 8 numara olabilecek. Bir tanesi de daha farklı profilde. Şu an eldeki oyunculardan yani işte Torreira daha defansif yönü ön planda, Oliveira daha ofansif yönü ön planda oyuncu. Yani şu, nasıl anlatayım bilemedim. Daha eldekilerden daha farklı özelliklere sahip, daha işte oyunun iki yönünü oynayan, daha temposu yüksek bir oyuncu düşüncesi var orta saha için. Kanat rotasyonuna transfer düşünülüyor. Bir tane de aslında devre arasında da Galatasaray bu konuda hamle yaptı ama sonuç alamadı. Yani genç bir Mertens düşüncesi var. Bir yani böyle hücuma dönük bir orta saha oyuncusu, skor üretebilen ve yani transferini yaptıktan sonra hem katkı alıp hem de ilerleyen dönemde bonservis de kazandırabilecek. Mesela Ocak ayında izleyicilerimiz hatırlar. En çok konuşulan isimlerden bir tanesi Zakaryan'dı. Ermeni oyuncu, Ermeni asıllı Rus oyuncu. Yani o profilde bir oyuncu düşüncesi de var. Ama orası şöyle de kotarılabilir. Belki oradaki düşünce şuradan değişebilir. Artık elde Zaniolo var ve Zaniolo yüksek ihtimalle yazın ayrılmayacak gibi gözüküyor. Yani şu anki durumunda en azından Galatasaray'ın beklediği ölçüde bir teklif alabilecek gibi gözükmüyor. Eğer öyle olursa da Zaniolo belki o mevkiye evrilebilir. Tabii şimdi onun dışında bunlar mevcut kadro. Daha hiç kimseyi satmadık. Hiç kimseyi satmadık. Bir 4-5 transfer düşünülüyor. Ama tabii işte Nelsson'dan bahsettik. Nelsson ayrılırsa bir tane yine Nelsson kalitesinde ya da Nelsson'un Galatasaray'a geldiği halini düşünelim.
O halde bir oyuncu kadroya katmak isteyecek Galatasaray. İşte Sacha Boey ile yollar ayrılırsa her ne kadar Dubois olsa da oraya bir alternatif oyuncu dahil edilebilir. Bir de tabii sol bek konusu var. Sol beke de şimdi şu an Kazımcan iyi belki ama böyle hiç ismi, kariyeri, performansı tartışılmayacak bir oyuncu transferi yapacak Galatasaray. Yani böyle bir çırpıda saydığımda bir 5-6 tane isim çıkıyor herhalde.
Evet. Bir de bir izleyicimiz şunu sormuş. Manchester City Florya'ya geliyor haberleri doğru mu? Bu haberleri zaten sen de görmüşsündür antrenman için. Doğru mu bu haberler?
Ya ben dün açıkçası çok takip edemedim. Şundan takip edemedim. Ankaragücü Başakşehir maçında, kupa maçında yayıncısı olduğumuz için görevliydim.
Aynen.
O kısmı çok takip edememiştim ama sonrasında sordum. Doğruymuş. Yani Manchester City Şampiyonlar Ligi finali öncesinde Florya'da antrenman yapacak. Bu da güzel bir şey tabii yani. Hoş, hoş bir anı olacaktır şu anda. Dünyanın en büyük kulübü diyebiliriz. Ya en büyük kulübü demeyelim City için ama en büyük takımı. Kulüp olarak dersek Real Madrid'e haksızlık ederiz ama şu an dünyanın en iyi takımı. Florya'da antrenman yapacak olması da tabii güzel bir anı olacaktır.
Şu an 1000'i geçti izleyici sayımız. Bir kez daha hatırlatma yapmış olalım onlar için. Yayınımızı beğenip bolca yorum bırakan bir şanslı izleyicimiz Galatasaray'ın imzalı formasını kazanacak. Muhtemelen bu artık yeni sezon forması olur. Çünkü eskiyi bulamıyoruz.
Çünkü eski sezon forması yok.
Takım da bulamıyor. Evet. O yüzden yeni sezon forması kazanmak isterseniz yayınımızı beğenip bolca yorum bırakmanız yeterli olacak. Özgür Gürbüz demiş ki kaleci transferi yok mu? Aslında bu da seninle konuştuğumuz konular arasındaydı ama sanırım yönetimin bu konuda Muslera'yla devam edileceği için herhangi bir girişimi olmayacak.
Ya şöyle, kaleci transferi, yani yabancı bir kaleci ya da direkt ilk 11'de oynayacak bir kaleci transferi olmayacak ama yedek kulübesi için şu anda Okan Kocuk'un ayrılma durumu söz konusu. Çünkü Okan geçen sene başında da oynamak, forma giymek istediğini söyledi. Giresunspor'a gitti. Fena da bir sezon geçirmemişti orada. Bu sene çok fazla forma şansı bulamadı, kabul edersin ki. Şimdi de Okan Kocuk yine yeni sezonda da oynamak istiyor artık.